Merhaba.
Merhaba.
Bak.
Aa, sen Twister mı oynuyorsun?
Sevişti.
O zaman çevirelim mi? Hmm,
Hayır, kırmızı çevir.
tamam, sağ ayak kırmızı. Aferin. Evet, sol el sarı. Elin sarıya.
Hayır, ben bir şey yaptım.
Yeşil mi yaptın?
Yani kırmızı. Şimdi kırmızı siyah.
Hadi bakalım.
Kırmızı e bu.
Aferin. Diğer elini de maviye koy. Kıpırdama ama yerinden.
D E D E D
Bak ya.
Bak ben şimdi Spiderman oldum. Bak büyüdüm.
Evet, sen çok büyüdün. Sütünü içtin, büyüdün. Boyun uzadı.
Sütü boyum uzadı.
Evet, süt içersek boyumuz uzar.
Boyum uzadı.
Evet, kemiklerimiz çok güçlü olur.
Çok güçlü oldum.
Evet, sen de sütünü içtin, bak ne kadar büyüdün.
Şimdi ittim bak ya.
Hokus pokus.
Seyyah hava seyyah çiftlik oldu.
Aa. <laughs>
Ben ben kuzuları uyuyorum.
Aa, vurulmaz ama.
Hani sinekler geliyor.
Hadi gel Twister'a devam edelim. Çok komik olacak.
Ama sinekler geliyor.
Tamam, sinekler gitti.
Şimdi böcekler geliyor.
Böcekleri de kovala. Tamam, hepsi gitti. Gelebilirsin artık. Hadi gel bakalım.
Şimdi kuzular var. Kuzular yukarı yok çıktı.
Kaçmışlar mı? Onları mı toplayacaksın?
Evet onları.
Keçileri mi kaçırdın yoksa? <laughs> Hadi gel. Hadi bir, iki, üç. Hadi gel bakalım. Bekliyorum. Hadi bak, Twister seni bekliyor. Bakalım hangi yere koyacaksın. Gel. Çabuk çabuk çabuk.
Ama ben şunu, bunu istiyorum.
Bekliyorum. Ama onlar olmaz şimdi, sonra.
Ama oyun oynamayı. Ah harfler. İ B C D I B C.
Tamam, hadi al bakalım harflerini.
Aldım.
Hadi yavaşça gel bakalım.
Şunu aşağıya koyayım.
Hı.
Şunu aşağı koydum.
Şimdi ne alıyorsun? Başka bir şey kalmadı. Gel harflerini açalım.
Ay üç, üç bu götürüyordu.
Dikkat et.
Aa, aa, düşüyor. Ben bunu aldım.
Hı.
Üç.
Aferin sana. Şimdi onları yerine koy. Evet. Aa, müzik mi yapacaksın?
Aha, müzik.
Hadi gel bakalım. Aferin sana. Alkış. Çok güzel çaldın.
Şimdi bunu kaldırıyoruz. Şimdi bunu kaldırıyoruz.
Hadi kaldır bakalım.
Ay. Bu da kaldı.
Çok güzel kaldırdın. Tebrik ederim.
Eve gidelim mi?
<laughs>
Bak ben şimdi ne yapacağım?
Hayır sakın, hadi gel harflerini açacağız gel.
Harflerini açacağım.
Evet hadi gel bakalım.
Ben artık büyüdüm.
Evet aç bakalım hangi harfler varmış. Ters çeviriyor olabilir misin?
Hı hı. Şimdi oldu. Al sana.
<laughs>
Açamadım. Ay ben yapayım.
Hadi yap bakalım. <clears throat>
Böyle mi?
Evet öyle. Aa, harfler yaşasın. Dök bakalım.
Ben kum havuzunda oynuyorum.
Evet.
Ben şimdi kum havuzu yaptım. Sonra böyle yaptım.
Hangi harfler var? Harfleri söylemek ister misin? Hı?
Bak oldu.
Seray bana A'yı bulur musun?
Ali.
A.
A.
<clears throat>
O nerede?
Hadi bulabilirsin bence.
Buldum.
Göster bakalım. Hayır, yanlış. O V.
Yine.
Hadi A'yı bul.
Bu da.
Göster bakalım. Evet. Aa, aferin sana. Arkadaşın A'sı.
Arkası A'sı.
Evet, Seray'ın S'sini bulur musun?
Ama bunun şey yok.
Hadi Seray'ın S'sini bul bana.
Sesi sesi. Şimdi ay babanın sesi.
Nerede Seray'ın S'si? Serkan'ın S'si mi?
Aha şarkının.
Hadi bul bakalım.
O söyle. O.
S bulacaktın ama O'ya mı geçtik?
Evet, oraya geç.
Tamam, O'yu bul o zaman.
Bu da.
<laughs> Aferin sana.
Ara A babanın sesi.
Bu O.
A babanın.
Hadi şimdi bana E'yi bul.
Hadi.
Elmanın E'sini bul.
Hayır. Emi sesi var.
Hadi elmanın E'sini bulalım.
Ay sesi yok. Şimdi sesi.
Tamam, Eser'in E'si.
Ay. Bu söyleyeceğim.
O neymiş?
Bu.
P.
Hadi P söyle sesi.
Pat, pat, patlıcanın P'si.
Patladın. Hayır. Sesi söyle.
Eser'in E'si olur.
Hayır.
Eserde P yok.
Bak.
Ah. O neydi? S. Seray'ın S'si.
Bu benim şey değil. A'yı benim sesi. A benim A. Benim A.
Aysun'un A'sı.
A'sının A'sı.
Evet. Başka hangisini bulacaksın? Seray, bunları peteğe yapıştırmaya ne dersin?
Evet.
Hadi yapıştır bakalım nasıl yapışacaklar. Arkadaşlarına gösterelim. Bak burada peteğe yapıştır, gel.
Peti yapış.
Bak nasıl duracaklar hepsi orada. Ha, yapıştı bak, mıknatıslı çünkü. Hadi diğerlerini de yapıştıralım.
Böyle kalsın.
Evet. Q.
Q. Hayır.
I Q.
I Q. Ay ben.
W ama ters oldu.
Ha?
Ters bir W.
W bu düz düz. Düz bak.
Tamam, başka al şimdi.
Bana bana bir şey verir misin?
Jelibonun J'si.
Babanın sesi. Babanın sesi. Hayır bu iyi değil.
Beğenmedin mi? Başka bul o zaman.
Ve
Gel babanın B'sini bulalım.
altını kas. Ya bu duya olmadı.
Evet, duvara yapışmaz. Duvar metal değil çünkü. Metallere yapışıyor mıknatıslar.
Ben ay, şunu alayım. Oldu. Ben, ben bunlarda sıkıldım.
Bu kadar mı? Neden sıkıldın? Daha yeni başlamıştık ama.
Daha yeni başlamıştık.
Evet.
Şöyle topluyoruz.
Ne, topla bakalım. Aferin sana.
Bana yardım et.
Sen kendini yapabilirsin.
Hayır ben, bana yardım et.
Bak ne güzel topluyorsun ama sen kendin.
Ben, hayır, ha? Aa işte buldum işte.
Mıknatıs mı buldun? Düşmüş mü?
Düşmüş. Nerede?
Acaba hangisinden düştü bilmiyorum ki.
Bunu.
Onun var.
Onun var mı?
Hadi sen topla bakalım, sonra buluruz.
Aa bunun işte de var.
Evet, onun da var.
Onun da var mı? Hangisi kırılmış?
Acaba. Hepsini aramamız lazım.
Aa bu. Bu değil mi?
O da değil.
Bu.
Onun da var.
Hangisi? İşte bu.
Onun mu yok?
Evet, onun yok.
Tak o zaman.
Aa bunun şey kırılmış. Unutmadı. <gasps> Aa devrenin kırılmış. Onu tıkayım mı?
Tak.
Tık. Takamıyorum. İstersen buraya çakacağım.
O zaman Zeynep'inki değil. Başka bir tane demek ki. Aramamız lazım hepsini. Böyle hepsinin arkasını çevir. Bak bakalım hangisinden düşmüş.
Hmm.
Biraz uzun sürebilir.
Aa işte bunun. Bu bu.
Aa evet, aferin buldun. Oradan düşmüş.
Oradan düşmüş.
Evet.
Ay biraz sanki ters oldu.
Düzelt o zaman.
Aa çolakıya benziyor.
<laughs> Hayır ama yenmez. O mıknatıs.
Ama klatası mı?
Evet, zehirlenirsin. Böyle bilmediğimiz şeyleri yiyemeyiz.
Yapamıyor. Düz.
E, yapmıştın, çok güzeldi.
Böyle mi?
Evet öyle.
Taktım.
Aferin sana. Hadi toplayalım şimdi.
Tamam. Bana yardım eder misiniz? Aa, tamam.
Aferin sana. Sen çok güzel topluyorsun. Hadi.
Çok güzel topluyor mu?
Evet.
Şurada başlayabilirim.
Başarabilirsin. Yapabilirsin. Sen çok güçlüsün.
Önce kim toplayacak?
Evet, kim acaba?
Ben. Hadi bana yardım eder misiniz?
Sen yapabiliyorsun. Az kaldı. Hadi bakalım kim kazanacak?
Aferin sana.
Hepsini.
Aferin. Az kaldı. Başarıyorsun. Evet Seray başarıyor.
Asıyor mu?
Süper girl çalışıyor.
Yapıyor mu?
Evet yapabiliyorsun.
Yap.
Yaşasın.
Uy, bir tane düştü.
Hadi az kaldı. Çabuk.
Çabuk mu? Uy, ben kendin başını yapamadım.
Az kaldı. Yapabiliyorsun bak. Bitmek üzere.
Bak.
Hadi ha gayret.
Bak.
Ha gayret. Bak ben çok uzağım ama.
Sen bak şunu al. Bunun içine koy.
Bak çok uzak ama. Ah. Ah, hadi bakalım beraber.
Bak. Ben bu al.
Çok az kaldı. Başaracaksın. Hadi.
Ama çok oldu. Çok olmuş.
Evet.
Maalesef. Uy.
Aferin, başardın bak, hepsini topladın.
Uy.
Ben sana yapabilirsin demiştim.
Olmadı.
Buradan. Hı, şimdi çevirelim.
Aha ben şimdi çevireyim mi? Çıkıyor.
Aferin, aferin. Birazcık bastırman gerekiyor.
Yapamıyor.
Heh. Ah yavaş.
Bastırmam. Yavaş mı?
Hı, çevir şimdi.
İşte oldu.
Aferin benim kızıma.
Şimdi ben onu ben, ben şimdi bunu yukarıya koyacağım.
Harikasın. Aferin, evet yerine bırak.
Ben ki kedi yukarıda kalmış. Ben şimdi onu alacağım. Işıkçıktan alıyor. Bak.
<laughs> Ah yakaladım.
Ay kediyi. Hadi şimdi top oynama zamanı. E kitap. Ben kitap istiyorum. Kitap.
Hangi kitabı istiyorsun?
Öpüyü. Kıyıyorum, kıyıyorum.
Evet kayıyorsun, kayıyorsun.
İniyor sadece. Korkmana gerek yok. Aa. Anlatmaya çalış.
Hmm, boyama kitabını mı aldın?
Evet, boyumun kitabı. Ay, üç, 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 üç. Şimdi, şimdi ben
Bak boyaların orada, harflerin arkasında.
harfim ne? Harfler nerede?
Bak orada. Kutu, kutuda boyalarım var.
Orada. Kutuda bu. Hayır, bunlar, onlar boyunmuyor.
Onlarla boyanıyor.
Boyunmuyor.
Pastel boya var içinde.
Hasta var, onlar var mı?
Bunu arıyorum. Bunu, bunun içinde ama var.
Tamam, onlarla boya o zaman.
Onlar da boyayayım o zaman. Benim elimi boyayacaksın, tamam mı?
Elini niye boyayalım?
Çıkın.
Ne güzel kelebekli.
Bu çizilmiyor.
Evet, o kırılmış çünkü.
Onun parçası kırılmış maalesef.
Maalesef.
Bunun şey kapağı yok.
Evet, kapağı nerede kim bilir.
Gitti.
Hmm, bir sürü kuru kalem.
Bir şey kalan mı? Hmm.
Sığmıyorlar mı?
Sığmıyorlar.
Hı, sığdı.
Bak ben ne yapıyorum.
<laughs> Hadi boyama yapmayacak mısın?
Bak ben ne yapıyorum.
Hadi sepetine dök bu boyalarını.
Bir, iki, üç. Bu da
Eyvah, bütün kalemler döküldü.
kalem. Ama bunun şey parçası var mı?
Hı hı. Hmm, hamburger.
Burada elimi boyayacağım. Ama boyanmıyor.
Al bunu o zaman.
Olur mu?
Hı hı. Hmm, sen elinin resmini mi yapıyorsun?
Tırnaklıyım şimdi.
Oje mi yapıyorsun?
Evet, oje. Oje yapmıyorum, tırnaklı yapıyorum.
Hmm.
Yaptım.
Aferin.
Şimdi boyası oldu.
Seray, ben burada bir el gördüm sanki.
El gördün mü sanki?
Evet.
Ne gördün?
Burada bir el vardı sanki. Bak. Sen yapmışsın. Çok komik. Tırnak da yapmışsın.
Anneye bak. Şimdi anneye bak. Şey anneye elim bakacağız.
Burada bir el daha var. <laughs>
Evde ben. Daha bulmamış.
Bitmemiş mi?
Bitmemiş. Adı.
<laughs> Burada bir el daha var. Kimin eli acaba?
Evet. Annenin.
<laughs>
Şimdi ayak bakacağız anne. Ayağıma. Ayak, benim ayağım nerede?
Ayağını yapmadın herhalde.
Tamam. Şimdi ben ayağımı boyayacağım. Ama bunun şey yok.
Al bakalım bununla boya.
Bak.
Hmm, çok güzel.
Şimdi annenin ayağı nerede? Hani annenin ayağı?
Annenin ayağı yok.
Ha? Var sanki. Hadi ayağını boyamalıyız.
Ayağım olmaz. Elimi boya.
Elini boyamam.
Ayağım olmaz. Hadi e- elimi boya gel.
Aya, elini boyadık zaten.
Hadi gel, hayır elimi elimi yapmadık ama.
Elini, elini bak göstereceğim. Bak göstereceğim. Nerede oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Nerede?
Bilmiyorum.
Az ışığı da burada. Nerede arkadaşlar biliyor musunuz? Nerede ya? Bular mısınız?
Hadi yeniden yap.
Yeniden yapayım mı?
Evet hadi gel.
Bir şey ayağın olur.
Olmaz olmaz hadi gel. <coughs>
Şu terliği çıkar.
Tamam o zaman hoşça kal diyelim.
Hoşça kal demeyeceğim.
Hoşça kalın.
Hayır.